Bugün Gültepe'de işçi duraklarındayız.
Günaydın. Ben Emek Partisi Milletvekili İskender Bayhan. İki dakika işçi arkadaşlara seslenmek istiyorum müsaadenizle. Günaydın işçi arkadaşlar. Ben Emek Partisi Milletvekili İskender Bayhan. Türkiye'nin her yerinde asgari ücretin artırılması için asgari ücretle yaşayan işçi ve emekçilerin yaşam koşullarının biraz daha iyileştirilmesi için bildiriler dağıtıyoruz. İşçi arkadaşlarımız ne düşünüyor, ne bekliyor diye hem sohbet edelim. Hem de asgari ücretin artması için bir, bir şeyler var mı? Bir tartışma var mı iş yerlerinde dinleyelim dedik. Nasıl tablo, ne bekliyor arkadaşlar? Ne düşünüyorlar? İşçiler eğer müdahale etmezlerse, eğer onlar itiraz etmezlerse, onlar kalkıp böyle olmaz diye sesini yükseltmezse o konuda hemfikiriz. O iş düzelmez. Daha doğrusu düzelir de işçiler için düzelmez.
Gitmem lazım.
Devam etsen ileride indirirsin.
Abi gitmem lazım benim acilen.
Hepiniz Arçelik işçisiymişsiniz arkadaşlar. Dün birkaç Arçelik işçisi arkadaşla sohbet ettim. Ortalama ücretlerin, işçi arkadaşların ücretlerinin on beş bin lira civarında olduğunu duydum. Peki işçiler birleşip yaptırabilir mi?
Ya yapar, yapar.
Ha? İşçiler birleşirse olur mu bu iş?
Yapar, yapar millet.
Nasıl durum?
Kötü.
Kötü.
Daha kötü olamaz.
Nedir beklenti? E nasıl o zaman o kadar akrabası mı varmış bu adamın ya?
Adam
<laughs> Hemşerileri falan mı çoğunlukla yani? Bir tek umudumuz kaldı, o da işçiler el, emeğiyle alın teriyle geçinenler birleşir de bir dakika arkadaş bu iş böyle gitmez, bu çark böyle dönmez derse belki memlekette bir şeyleri düzeltmeye başlarız ama orada da biz bir şey yapamayız diyorsunuz. Bize sahip çıkın, bizi destekleyin, biz de size sahip çıkalım, sizleri destekleyelim ve Türkiye'yi büyük sermayenin değil, emeğin Türkiye'si yapmak için hep birlikte çalışalım. Hayırlı işler diliyorum. Eskişehir'de işçi arkadaşlarımızla asgari ücrete yapılacak olan zamma ilişkin ne beklediklerini sorduk, ne istediklerini sorduk. Aslında partimiz gibi düşünüyorlar. Bir yere kadar partimiz gibi düşünüyorlar. Sadece asgari ücretin artması, sadece asgari ücrete yapılacak zamların onların yaşamını, onların çalışma koşullarını iyileştirmeye yetmeyeceğini söylüyorlar. Ayrıca zamların da durdurulması gerektiğini söylüyorlar. Çünkü yapılan zamların işçi ücretlerine yapılan zamlarla bir arada olduğu koşullarda kendilerinin yaşamını rahatlatmadıklarını düşünüyorlar. Ama bir konuda onlarla anlaşamıyoruz. Onun için burada bir kez daha onlara seslenmek istiyorum. O da sadece isteyerek, sadece yaşadığımız koşullardan hoşnutsuz olduğumuzu dile getirerek bu gidişatı değiştiremeyiz. Eğer önümüzdeki dönem Türkiye'de işçiler, emekçiler insanca yaşayacak koşulları elde edeceklerse bu ancak kendilerine güvenerek, birleşerek ve mücadele ederek olur. Biz de bir kez daha onlara bu konuda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirecek bir tutumla hareket etmeleri için çağrılarda bulunduk. Umarım bizi dinlerler, işçiler, emekçiler kazanır.